Hepinize yeniden merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün size inanılmaz lezzetli bir içli bazlama tarifim var. Gerçekten yapımı çok kolay, lezzeti de harika. Dilerseniz sizleri daha fazla bekletmeden bu güzel bazlamaları nasıl yapmışım, buyurun beraber izleyelim. Öncelikle bazlamanın hamurunu yoğurmakla başlıyorum. Yoğurma kasesinin içerisine bir su bardağı ılık su, bir su bardağı ılık süt, süt yerine iki su bardağı su ile de yapabilirsiniz. bir yemek kaşığı toz şeker, bir paket instant mayayı da ekliyorum. Kuru maya yerine yaş maya da kullanabilirsiniz. Yarım çay bardağı sıvı yağ da ekledikten sonra bir kaşık yardımıyla öncelikle maya eriyene kadar karıştırıyorum. Maya eriyene kadar karıştırdıktan sonra ununu ilave ediyorum ve unun üzerine bir tatlı kaşığı tuz ekleyip kaşıkla karıştırmaya devam ediyorum. Sizler de mayalı hamur yaparken mutlaka tuzu unun üzerine ekleyin. Yoksa mayanızın aktifleşmesi gecikebilir. Mayalı hamur yaparken mutlaka kullandığımız suyun kireçli su olması gerekiyor. İçme suyu kullanmanızı tavsiye etmem. Sizler de denediğinizde göreceksiniz ki kireçli su kullandığımızda mayamızın daha hızlı aktifleştiğini sizler de göreceksiniz. Hamur için toplamda dört buçuk su bardağı un kullandım. Ama unun kalitesine göre değişiklik gösterebiliyor. O yüzden kontrollü bir şekilde ekleyelim. Hamuru güzelce yoğurduktan sonra üzerine bir kapak kapatıp yarım saat dinlenmeye alıyorum. Hamur dinlenirken ben de burada bazlamaların iç harcını hazırlıyorum. Bunun için beş adet patatesi haşladım ve güzelce eziyorum. Patates ezeceğiniz yoksa aynı işlemi bir kaşıkla da yapabilirsiniz.
Patatesleri ezdikten sonra içerisine bir çay kaşığı tuz, üç yemek kaşığı sıvı yağ ve üç yemek kaşığı süzme yoğurt ekliyorum. Süzme yoğurt yerine labne peynir de kullanabilirsiniz. Ve yarım demet ince ince kıydım maydanozu ekleyip tekrar karıştırıyorum. Eklediğimiz süzme yoğurt gerçekten bazlamalarımıza inanılmaz bir lezzet veriyor. Mutlaka sizin de denemenizi tavsiye ederim. Patates harcını güzelce karıştırdıktan sonra bu şekilde parçalara bölüyorum. Kaç adet bazlama yapacaksanız iç harcını da ona göre ayarlayabilirsiniz. Yaklaşık yarım saat kadar dinlendirdiğim hamur istediğim kıvama geldi. Sizlerin de gördüğü gibi çok güzel mayalanmış ve havasını aldıktan sonra hamuru masanın üzerine alıyorum. Hamuru masanın üzerine aldım ve çok az un serptim. Birazcık toparlayıp sekiz eşit bezeye bölüyorum. Yaptığım bezeleri bir tepsinin içerisine alıyorum ve tepsinin altını hafiften unladım ve yaptığım bezelerin üzerine de hafiften un serpiyorum ve bir poşetin içerisine alıp beş dakika dinlenmeye alıyorum. beş dakika dinlendirdim ve biraz un yardımıyla açmaya başladım. Ben oklava kullandım açarken ama tabii ki de siz isterseniz merdane ile de açabilirsiniz. Hazırladığım iç harcını da ekleyip uçlarından kapatıp beze yapıyorum. Hamurun kıvamı gerçekten çok güzel. Merdane ya da oklava da kullanmadan parmaklarınızın ucuyla da aynı işlemi yapabilirsiniz.
Bütün bazlamaları aynı şekilde açtıktan sonra üzeri kapalı bir şekilde beş dakika daha dinlendiriyorum. Yaklaşık beş dakika dinlendirdiğim bezeleri un yardımıyla çok bastırmadan tatlı tabağı büyüklüğünde açıyorum. Siz izlerken ben de size burada bir hatırlatma yapayım. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, tariflerimden ilk siz haberdar olmanız için bildirimlerinizi açmayı, videomu buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi, beğen butonuna basmayı, benim için çok değerli olan küçücük de olsa bir yorum yapmayı, bana destek olmayı unutmayın. Bütün bezeleri aynı şekilde açtıktan sonra hiç bekleme yapmadan pişirme işlemine geçiyorum. Bazlamaları pişireceğimiz uygun bir tavayı ocağın üzerine alalım ve yüksek ateşte çevire çevire pişirmeye başlayalım. Bazlamaları pişirirken kısık ateşte değil de yüksek ateşte pişirelim. Aksi takdirde bazlamalarımız istediğimiz yumuşaklıkta olmayabilir. Bunu da belirtmeden geçemeyeceğim. Pişirdiğimiz bazlamaların üzerini örtmemize gerek yok. Aksi takdirde hamurlaşma olabilir. Bütün bazlamaları aynı şekilde pişirdim ve üzerine çok yakışıyor gerçekten. Birazcık ince ince kıydım maydanoz ve zeytinyağı. Zeytinyağı yoksa sıvı yağ da kullanabilirsiniz. Üzerine fırça yardımıyla sürüyorum. Gerçekten abartısız söylüyorum. Lezzeti muhteşem. Katığa, yanında katığa kesinlikle gerek yok. Bir çay yeterli gelecektir. Mutlaka ama mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum.
Pamuk gibi yumuşacık bazlamaları böleyim, iç dokusunu da görün. Gerçekten muhteşem. Yapıp deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Bugünlük de benden bu kadar. Yeni tariflerde, yeni videolarda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.